Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ali Bey hazır mıyız? Hep hazır Ali Bey. Saygıdeğer asistanım oluyor benim Ali Bey. Ne abi, ne kazacağız bugün? Bu arada kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet Ali Bey şöyle bugün ne kazacak bize? Yukarı kal. Sen öyle sabit kal abicim. Evet, milyonerler, elmas yediler, zarar.
Zarar. Zarar.
Zarar üstüne zarar. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Bunlara başlayalım. Bu arada bizlere destek olmak amacıyla diğer kanallarımıza da abone olursanız seviniriz. Kazı kazancı kız var. Kazı kazancı abla var. Kazı kazancı enişte, kazı kazancı ortaklar, kazı kazancı baba, kazı kazancı amca. Bunların hepsi bizim kanalımız arkadaşlar. Dengesiz Adam 35 35'ten de Instagram adresimiz, bilginiz olsun. Oradan da link isteyebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Evet, elmas 7 ile başladık. Evet. Dördüncü sıramız boş. Beşinci sıramız boş.
Kazı kazı çıktı mı?
Altıncı sıramız boş arkadaşlar. Buraya geldik. Evet Ali Bey, bir de yan tarafı bir kazıyalım size zahmet. Evet, ilk kartımız boş arkadaşlar. Milyonerler Kulübü ile devam edeceğiz. Önce üstte bir başlayalım. 03, 04, 10, 28 ve 13 arkadaşlar. 11, 06, 27, 47, 21, 07, 43, 12, 44, 18,
Dedim ben sana para verdim. Bir tane daha 3 lira verdim. Sonra iki tane daha verdim amına koyayım. Kaybettim. Sonra Fatih geldi trafikçi.
35,
50 lira dedim ben ortak oynayalım dedim. 1000 lira kaybettik amına koyayım.
16, maalesef yok, 34.
Acaba hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi abi. Kazıyoruz, zarar ediyoruz biz de.
Bu muydu bizimki?
Ondan çekebilirsin.
Kaç para yaptı bu?
50.
50. Öbürü nerede?
Öbürü kalmadı.
100 lira kalmadı mı?
Bitti, bitti.
Yapma be.
Vallahi yarın sabah.
Ortak mıyız? Herkes kendine çekiyor oğlum. Böyle hayvan getirdi.
Ben çekmiyorum, ben sana çekiyorum abi.
Bana çekme oğlum. Çek, iki tane çektik yeter o zaman.
18, 02, 23, 29, 06.
Ha, iki tane çektim. Dedim bir tane de benimkinden alsaydın.
Daha kimse yok.
Hadi bakalım.
Bakmadık daha ya, bir dur.
33, 25. Kendine iyi bak. Görüşürüz yarın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Senin payını ben...
39,
Sen oynamıyor musun şimdi? Tamam.
Yok ya, ben sana oynuyorum, ben ne?
44,
Tamam abi o zaman.
Ha, ben kumardan çok kazandım ben.
15, 17, 37,
He.
Bak şurada kazıyabilirim.
16,
Yine bunlar da kazınırsa.
Tabii ha.
26, 34. Hep mi boş be? 38, 31, 07 ve 13.
Şuraya da alabiliriz.
Bu kartımız da boş geçti arkadaşlar. Geçiyoruz diğerine maşallah. 44, 43, 32, 27, 18, 39,
Ne olması lazım şimdi bunun?
Hiçbir şey yok ama.
19,
Bunlar 3 tane olması lazım ya da 3 tane 7 olması lazım.
04,
Oğlum parayı kurtar bari.
47, 10.
Dur inşallah olacak abi.
Devam ediyoruz.
Oraya kazmana gerek yok. Şu 3 taneyi bul yeter. Sen 3 tane aynı bulmaya bak.
16'yı bulamadık. 18 var, evet. Devam ediyoruz. 48, 11 yok. 26 maalesef.
İkiyi bulduk. Üçüncüye bakalım.
22'yi bulamadık. 13 yok.
Abi hiçbir şey çıkmıyor bugün ya.
28 yok. Çıkar ya, niye öyle diyorsun?
İki gündür kazıklıyorsunuz bizi ya.
36. 08 <laughs> yok. Onda 50 liram varmış.
Şuraya kazık.
Bunu mu?
Koy şunu kazık.
Ayıralım bakalım.
Bonusları kazanalım. Belki orada para destek olur.
Bunda yok değil mi?
Ama bak böyle iki çekiyorsun ya.
Ha.
Birini bir kopar, birini ayrı yerden kopar. İki tane peş peşe alıyor.
Araba aldın.
Allah Allah. Oğlum illa bir
Bir yerden bir kopar, bir yerden bir kopar. Şansını ikiye katla.
sen elini sür ben uğursuz.
Evet, 38, 43, 28, 49 ve
Sen kendin ne yaptın?
Ben bu hepsini kazacağım bırak.
21. Evet,
Yatır sana.
21 çıktı.
21'i bulduk. Devam ediyoruz. 26 yok. 38 var.
38 de var.
Tamam, güzel. 27 yok.
Ha 100 lira kurtardık abi.
34 var mı?
43 de var.
43 tamam. Yavaş yavaş devam edelim abi. 21 gene var. Tamam. Var var. O şöyle bir göre göre gidelim. 04 yok. 09'u bulamadık. 19 var mı? 19 yok. 37 yok. 42 var mı abi? Yok. 07 var mı? Yok. 06. Tek tek bir bakalım abi altlarına. Evet, 43'te 50. 21 en başta abi. En başta 21 var. Oraya bir kazıdık. Sırayla gelelim.
Yedik ya uğursuz. Abi 100 lira var burada.
38 var.
Ver iki tane daha.
Başka nerede var? 21 de burada var.
100 lira sana borcum var, tamam mı?
Haydi. Ha, 200 lira var bunda.
200 bulana kadar.
Abi 200 lira bulana kadar devam.
Bunda 200 lira var.
Ah 100 lira daha buldum.
200'lük mü bu kartımız? Tamam.
Abi orta var mı sana?
Geçiyoruz diğerine.
Hayır abi.
İsmail'im çıkmayanları oraya biriktir.
Aha o da var.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Milyonerler Kulübü ile. Şöyle bir bakalım. Evet.
Bana 120 lira ver.
25,
Bir tane şeker.
47.
150'yi bulmuşum baba.
Ne çıkmış? Dur şunu bir alayım ya. Halit dayıya.
150 çıkmış.
İyi, hadi bakalım.
Ya bunu da ver bana. 120 liramı ver.
01 yok. 10 numarayı bulamadık.
Şöyle 20.
18'i bulamadık.
Burada ne yakalaman lazım?
Burada hiçbir şey yakalayamadım.
13 yok.
Burada ne yakalaman lazım bu tarafta?
Burada 50 var galiba.
24 yok.
150 lira var borcum oldu.
05, 27,
O ikisini kurtarmış.
Para verdi, devam et. Yola devam.
15,
Kafaya koydum.
28, 48,
Sana ne kadar borcum var? 150.
Ha?
42, 14, 37 maalesef.
Ne bileyim.
O zor ya.
12 kart.
Şöyle bir devam ediyoruz.
Evet 40, 31, 01, 40 son mu bu?
Tamam
Bir tane daha var. Devam edelim. 35, 08, 33, 23'ü bulamadık değil mi?
İyi yaşa.
39'u bulamadık. 16'yı bulamadık. 44'ü bulamadık. Hadi bul abi. 20 yok. 04 yok. 25 yok. 34 yok.
Burada bir para destesi var ama 100 lira.
28 yok.
Bak bakayım.
Bu ikisini kurtardı.
Ha?
Bu ikisini kurtardı.
38 yok.
Hangisi kullanıyor?
100 lira var ya orada.
Şunların ikisi.
İki kartı kurtardı işte.
150 liram var.
Şunların ikisini kurtarmış oldu.
Ne oldu? Bunda da yok. Şimdi kaç para borcum var sana?
Şu üç tane.
Burada çıkmayanlar işte.
Hala 3 tane mi?
Aynen. O iki tane almışsın ya, bundan 100 çıktı, bu
Evet, geçiyoruz.
İki tane de en alttan al, en alttan.
kurtardı.
Deme be. Son kartımız ama hep zarar
Al ama al.
İki tane en alttan al.
zarar gidiyor.
Vallahi ah.
Şöyle bir görelim. 08, 35, 22, 36 ve 14.
He.
44, 19, 01, 49, 32, 47, 37, 28.
Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Eyvallah, sağ ol.
38 yok. 27 yok. 06 yok. 09'u bulamadık. 17 yok. 23 yok. Evet. Ne oldu burada? Kaç kart vardı?
8 250.
Ne çıktı? 250.
Ne oldu?
Lira yine
Yani
Kan analizi çıkan oldu mu hiç Allah için abi?
kaybettik. Yine kaybettik.
bir 500, bir 300.
Hangisinden?
Her yöne.
Benden sonra.
Bir de 250 lira tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, hoş ve dostça kalın.
Ver bakayım sen 5 lira.